Herkese selam arkadaşlar. Kardeşlerim yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizimizi sevenler, erken final yapmasını istemeyenler ve artık aşk kıvılcımları başlasın diyenler kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapsın. Dizimize desteklerinizi görelim. Dizimizin yeni bölümünde Kadir ve Suzan birlikte vakit geçirmeye devam edecekler. Suzan Kadir'e aşık olacak ama Kadir'in aklı hep Melisa'dadır. Melisa ise Kadir ve Suzan'ı beraber gördükçe üzülmeye devam edecek. İlerleyen bölümlerde Melisa da istemeye istemeye Ömer'e bir şans verip birlikte olacaklar diye düşünüyorum. Ama aklı da Kadir'de olacak. Öte yandan Doruk ve Asiye aşkı başlayacak. Doruk Asiye ile beraber olmak için çabalayacaktır. Fakat Asiye kendisiyle çok fazla ilgilendiğini hissedecek ve Doruk'tan ilk başlarda uzak durmaya çalışacaktır. Fakat ikilinin ailesel sebepleri onları birbirlerine bağlayacaktır. Harika ise Asiye ile Doruk arasında en büyük engel olacaktır. Çünkü ikisinin beraber olmaması için elinden geleni yapacaktır. Harika Doruk'u takıntılı hale getirecek ve onu tekrar elde edebilmek için her oyunu deneyecektir. Doruk ise Harika'nın oyunlarının farkına varacak ve Asiye'yi koruyarak ona bir zarar gelmesine asla müsaade etmeyecektir. Daha sonra Asiye her zamanki gibi teselliyi Olcan'da bulmaya çalışacak. Aybüke ve Berk arasında yavaş yavaş yakınlaşmalar başlayacak. Nebahat ise Suzan ve Akif'ten intikam almak için elinden geleni yapacak diyelim ve videomuza burada son verelim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.